Merhabalar, bu videomuzda da yine Haziran ayında yapılan yeşil sürgün aşılarından bir diğeri yama göz aşısı yapacağız. Bunun için gerekli olan çift kesmeli bir bıçağımız. Bunu ben kendim yaptım. Videolarda mevcuttur. Maket bıçağından. Çünkü gözü çıkarmak için bunu kullanmamız gerekiyor. Diğer bıçakla da kullanabiliriz ama o biraz daha uğraş istiyor. Yine bu aşıyı Haziran aylarında yapabiliriz. Çünkü sürgün aşıdır. Gözü çıkaracağız. Aynı şekilde anaca monte edeceğiz. Bunu uygulama olarak gösteriyorum şimdi. Şöyle yakın alın. Bakın buradaki gözü görüyorsunuz. Bakın şu gözü görüyorsunuz. Bunu şimdi şu şekilde kesiyorum. Bak şöyle çevirerek. Bunu da şu gördüğünüz gözü ortalayarak şekilde şöyle etrafını çeviriyoruz arkadaşlar. Maksat bunun etrafında kesit açmak. Daha sonra bu gözün tam arkasından, bakın tam arkasından aşağıya doğru bıçağın biriyle böyle açtık. Evet. Bakın. Bunu böyle çıkardık. Bunda önemli olan, çok güzel bir örnek çıktı bakın. Bu aşı olmaz. Niye aşı olmaz? Gözün hunileri boş, anaçta kaldı. Bunu aşı yaparsanız da tutmaz. Çok da güzel bir örnek oldu. Bunun için başka bir göz aynı şekilde çıkaracağız. Bir aşağıdakini kestiğimiz şekilde onu çıkaralım. Evet, bu çok güzel göz yaprak veriyor. Evet, bakın bunun hunileri yerinde. Bu aşı olur. Şu gözü gördünüz. Şimdi Bu da bizim anacımız arkadaşlar. Bu da bizim anacımız. Ölçümüz neydi? Buydu bakın. Şöyle kesiyoruz. Bunu aşı yapacağınız anaç olarak düşünüyorsunuz. Bahçenizde diktiğiniz ağaç. Şunu şuradan şöyle tekrardan şöyle bir burayı olabildiğince dar tutun ki daha sonra şey olsa bile, evet, bundaki yaprak verimi de düzeltiyorum, kabuk verimi de görüyorsunuz. Diğer bıçağımı keselim. Onunla yanaşamadım. Bak. Ne aşısı yapacaktık biz? Neydi? Biz bunu bu şekilde bak. Yama demesinin amacı bunu buraya koyarak, bu çıkardığımız bölgeyi tekrar gösteriyorum bakın. Bunu buraya koyarak üzerini saracağız. Şimdi bunun ölçüsünde bu biraz daha büyük olduğu için bu yanından evet şöyle aldık. Şunu şöyle de yapabilirsiniz. Buraya azıcık kaldırarak, bakın. Buraya azıcık kaldırarak, burasını da aynı şekilde. Evet arkadaşlar bakın. Yama göz aşısı. Yuva açtık. Bunu kalemden çıkardık. Bu şekilde yuvaya oturttuk. Ve bunu streç filmle, evimizde kullandığımız, her zaman aşılarda kullandığım streç filmle şöyle bir parça alıyoruz. Olabildiğince göze yakın sarın ama gözün üzerini sarmayın.
Bak. Bunu da boş alan bırakmayın. Şu an gördüğünüz herhangi bir T göz aşısına benziyor ama biz ne yaptık? Anaçta çift ağızlı bıçağımızla yuva açtık. Daha sonra kalemden aldığımız yama gözü, yama şeklinde çıkardığımız gözü içine koyduk ve sardık. Bu aşıyı da yine Haziran aylarında yapıyoruz. Haziran'ın 5'indeyiz, 2022'deyiz. Sürer bu aşı. Şu gördüğünüz yaprak sapıdır. Bu 10 gün sonra kuruyacak, düşecektir. Daha sonra bunun altındaki gözden diğer göz aşılar gibi fışkırarak, sürerek çıkacaktır. Bunu da tavsiye ederim. Birazcık diğer aşılara göre biraz zahmetli, biraz tecrübe istiyor. Bunu da yaparak tabii ki tecrübe kazanırsınız. Önemli olan şu bıçaktan edinmek. Ama bu bıçakla da kullanırsanız, bu bıçakla da yine aynı şekilde ufak bir uygulamasını gösteriyorum. Bakın. Şu mesafeyi ayarlayın. Zaten görüyor. Gördünüz. Bunu bu şekilde çıkardınız. Elimizde bir tane daha vardı. Kalemden çıkardığımız. Bak. Ne diyordum ben size? Şurasını birazcık kaldırabilirsiniz. Ve şurasını birazcık da şöyle alttan keserek şöyle yer, cep diyorum ben buna. Cep yaparak kullanabilirsiniz. Şimdi bunu aynı şekilde buraya aşılayacağız. Bakın. Gözümüz burada. Şu yan kesimi de alayım ben. Koyduk oraya. Bak. Şu altla üst kesim içeri girdiği zaman bakın. Yamayı aynı şekilde yaptık. Normal bıçakla uygulamasını yaptım. Yine aynı şekilde bunu da streç filmimizle görüyorsunuz. Bu alt cephe girdiği için bunun tutmama şansı yok. Çünkü ağaç, anaç onu oradan besleyecek. Bakın. Bunu da bu şekilde gözün üzerine gelmeden sardığımız zaman şöyle Evet. Yine aynı şekilde tek bıçakla kestik. Anaçta yerimizi açtık. Yamayı aldığımız kalemden çıkardık. Yama göz aşısıdır. Haziran aylarında yaparız. Sürgün göz aşısıdır. Yeşil sürgün. Bu da göz aşılarından bir diğer çeşididir. Dediğim gibi yapması biraz tecrübe ve zahmet, zaman istiyor. Bunu da yaparak zamanla tecrübe kazanacaksınızdır. Yapmanızı tavsiye ederim. Tutma oranı inanın ki diğer aşılara göre yine yüksek. Çünkü yeşil olduğu için, sürgün olduğu için mutlaka bu aşılar tutuyor. Şu işlemi bu şekilde yaptığınız zaman bunun tutmama şansı yok. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.